Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün çok çılgın bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, takas hesabımın, bu hesabım değil tabii ki. Takas hesabımın şifresini, e-postasını, adını, şifresini, kodunu, her şeyini vereceğim arkadaşlar. İstediğiniz gibi gireceksiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu benim yeni takas hesabım. İstediğiniz gibi artık bu hesabın e-postasını, her şeyini öğrenerek arkadaşlar istediğiniz gibi her şeyi yapabilirsiniz. İsterseniz hayvanlar alın, istediğiniz yapın arkadaşlar. Gerçekten göstereceğim bu videoda. İsmim İstanbul PK XD takas. Kodum 163. Sonra birazdan şifremi ve e-postamı söyleyeceğim arkadaşlar. Yeni bir e-posta açtım. Yani sadece hesap açmak için kullanacağım bir e-posta arkadaşlar bu. Bu e-postayı size vereceğim. Ve arkadaşlar siz de hesabıma gireceksiniz arkadaşlar. Bana %100 güvenin. Bu hesabı hiçbir şekilde kapatmayacağım. Bir arkadaşlar 10 gün bu hesaba girmeyeceğim. 10 gün sonra bir bakmışım arkadaşlar bir sürü pet, bir sürü şey. Belki 5. seviye olmuşum. Arkadaşlar gerçekten bu videoda vereceğim. Bana güvenin. Gerçekten bu videoyu boşuna çekmiyorum arkadaşlar. Bu gerçekten vereceğim arkadaşlar. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum size, Allah çarpsın ki vereceğim. Evet arkadaşlar. O an. Ama arkadaşlar o ana bakmadan önce biraz oyalanalım değil mi? Videoyu öne sarmıyorsunuz arkadaşlar. Videoyu öne sarmıyorsunuz. Tamam mı? Lütfen. Belki bazı gizemlerden de ilgili konuşabiliriz. Arkadaşlar bu ızın diyorum. Bu ışığın sırrı çözülmüş bu arada. Sky diye bir şey var. Gökyüzü müydü Sky? Çok İngilizce unuttum ya. Sky gökyüzüydü galiba. İşte gökyüzünden düşen şey aslında Sky'mış. Yani o ablamızmış. O abla gökyüzünden düşüyor işte. Neden bilmiyorum. Sanırım anlamaya başlıyorum. Aslında buradan her şeyi anlayabiliyorum. Yani eski haline geri dönemiyorsun öyle mi? Aslında Sky bir insan ve ışık halinden eski haline dönemiyor. Sana yardım etmenin bir yolunu bulmalıyız. İşte arkadaşlar admin sana yardım etmenin <clears throat> bir yolunu bulmalıyız demiş. Yani arkadaşlar şurada alta gidiyorsunuz, bebek oluyorsunuz, büyüyorsunuz, içine gidiyorsunuz. Kuşla alta inmeniz lazım. Sonra arkadaşlar oluyor. Ama arkadaşlar galiba bir adım daha yapmamız lazım. Ben o adımı bilmiyorum. Araştırırım, sonra sizle yaparız belki. Evet arkadaşlar o büyük an geldi. Videoyu sarmayın dedim. Direkt yapacağım arkadaşlar. Veriyorum. İstanbul PK XD takas 163. Arkadaşlar benim de kalbim çok kötü oldu. Şimdi Veriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Burada yazıyor. Şimdi arkadaşlar bunu açacağım ve siz de okuyacaksınız. İstediğiniz gibi hesabıma girebilirsiniz. Hiç sorun değil arkadaşlar. Bakalım birkaç gün sonra hesabıma ne olacak? Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Evet arkadaşlar, e-postamı gördünüz. S826 52 33 doğru okudum arkadaşlar. Bunu yazabilirsiniz. Hemen bekliyorum arkadaşlar. S 8 2 6 5 2 3 3. Arkadaşlar e-postam bu. Şimdi şifremi vereceğim. Yazdıysanız şifremi vereceğim. Arkadaşlar şimdi şifremi veriyorum. Şifrem de arkadaşlar abone ol tamam mı? Birleşik, zaten birleşik yapıyoruz. Şifrem abone ol tamam mı? Şurada yana bir yerde yazdım arkadaşlar. Şurada yanda bir yerde yazıyor şifrem, kodum diyorum, e-postam. Her şeyim yazıyor arkadaşlar. Beni kendinizi buradan takas da ekleyebilirsiniz. Yani takas ekleyebilirsiniz. Kendinizi buradan arkadaş da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Verdim gitti yani. Verdim arkadaşlar, inanamıyorum. Yani S 8 2 6 5 2 3 3 şifrede abone ol tamam mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten verdim. Yani ben de inanamıyorum arkadaşlar. Yani hiç hesaplarımın şifresini vermezdim normalde. Verdim. Gitti yani. Arkadaşlar bu para sizin. İstediğiniz gibi parayı yiyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan istediğiniz petleri alabilirsiniz. Mesela hipografik sağlık dostu 120 elmas yapıp hipografik sağlık dostu alabilirsiniz. Midilli'yi alabilirsiniz. Kendi hesabınıza atabilirsiniz. Ateş ejderhasını alabilirsiniz. Kurşun geçirmez kedi neon doğan. İstediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Size bırakıyorum yani. Araç falan. İstediğinizi alın arkadaşlar. Bu hesap sizin. Herkes kullanıyor bu hesabı. Ama zırt pırt da girip durmayın arkadaşlar <laughs> lütfen. Bu hesaptan belki video çekerim ama arkadaşlar yani Bu hesap artık sizin diyebilirim. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten videomu bence beğendiniz. Çünkü arkadaşlar yani hesabımın şifresini, her şeyini verdim ben size. Son kez şöyle ekranda yazsın arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Son kez yazsın. Okuyun. Yani yazarsınız. O zaman videomdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.